Yaşama sebebimiz. Türkiye'nin en münbit arazilerine hamdolsun sahibiz. Evet. Lejant'ta bakiye üç bin sekiz yüz hektar arazi varken halen İstanbul'dan yola çıkıyor, adam geliyor, geliyor, geliyor. En yakın yerde duruyor, el frenini çekiyor, iniyor. Buralar güzelmiş, düzlükmüş buralar diyor. Neye hayırdır diyoruz biz? Efendim diyor, biz diyor taşınacağız, size iş, aş getireceğiz. Diyorum ki onu sen benim külahıma anlat. Onu bin dokuz yüz yetmişte, seksende söyleseydin sana biz büyük bir hevesle bakardık. Onun şeyi geçti artık. Artık bundan sonra senin beğendiğin yerleri değil, bizim sana gösterdiğim yerleri beğenirsen gel, baş üstüne. Yoksa, yoksa nereye gidiyorsan git. Bak bizde üç bin sekiz yüz hektar arazi var. Neyimiz yetmez? Bunların, bunlar rezerv arazi. O S B'lerin içerisinde bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan hektarlık boş arazi var. Arıtma projelerini dün yaptık. iki bin beşin Mart'ında, Nisan'ında, Mayıs'ında, geç, Haziran'ında neyse. O zaman da açacağız bunları. Buraya gel kardeşim. Yok. En ucuzu, en iyi almak benim sanayici olarak benim şeyim, hakkım. <coughs> Kusura bakma diyorum ben. Her koşulda bu duruşun karşısındayız. <coughs> Biz sözün doğrusunu güzellikle söylemeye geldik. Biz sözü söylerken incitmeye, kırmaya gelmedik. Biz bir karar uygulamasını anlatırken insanları rencide etmeye gelmedik. Kimsenin de bunu bize yapmaya hakkı yok. Bende yer var. Şehrimde yer var. Benim şehrim sanayi dostu. Ama benim şehrim bir hata yaptı. Onu söyledik. O konuya tekrar gelmeyelim. Endüstriyel atıkların yönetiminde göç, sanayi göçüyle beraber ama bir hatayı da yaptık, kötü örnek oldunuz. Kıymetli belediye başkanları, şimdi ve geçmişteki belediye başkanı kardeşlerim. Evsel atıklarda sınıfta kaldık. Türkiye'nin en modern, en çağdaş yerinde, Trakya'mızda hiçbir partili belediye başkanımı ayıplamıyorum. Bu hepimizin, yani kimseyi hedef göstermiyorum. Bağışlayın beni. Ama evsel arıtmada yıl iki bin on üç halen efendim yeni projesini yaptık, yeni ihalesini yapacağız, olmamalıydı. Olmamalıydı. Bak bununla ilgili D S N'nin mevzuatını değiştirdi hükümet. D S Y'yi yüz elli yüz altmış yıllık kuruluş, e, en köklü kuruluşlarımızdan birisi. İçme suyu ve kullanım suyuyla ilgili ana görevi kalktı, evsel atıkların arıtmasıyla ilgili mevzuatına yer getirdi. İyi ki de getirdi.
Çorlu'muzun günlük kırk bin metreküplük evsel arıtmasını şu anda Çorlu Belediye'mizle beraber protokol yapıldı. Devam ediyor. İşte az önce Adem Bey kardeşim söyledi. Efendim, Tekirdağ'ımız, büyük şehrimiz. Bu şehre beş milyar Japon yeni devletin İller Bankası'nın kefaletiyle kredi verildi. Bir yıl, bir buçuk yıl bunun peşinde koşuldu. İlk tebrik eden de benim, kendisini telefonla arayan arkadaşımız. Ama keşke on beş yıl evvel bunları bilseydim. Keşke. İnşallah önümüzdeki yıllarda keşkeli cümleler kurmamak niyetiyle bugün bu araya geldik. Bir araya geldik. Dolayısıyla afet yönetiminin atık yani çevreyle ilgili eksiklerimizi gidermenin siyaseti yok arkadaşlar. Bu işin partisi yok. Bu bir milli mesele, bu bir devlet meselesi. Bu hep beraber bütün vatandaşlarımızı, kardeşlerimizi ilgilendiren bir mesele. Şu andaki hükümet bunu bu noktada görüyor. Şu anda ben bütün partilerimde bunu bu noktada gördüğünü düşünüyorum. Bakın, tahmin ediyorum kırk elli gün önceydi. Ee, parlamentomuzdan Çevre Komisyonu üyesi milletvekillerimiz geldi. İki gün şehrimizde misafir ettik. En son benim yanıma geldi. Ben onlara dedim ki çok sık gelin. Çünkü sizin gelmeniz bizi hem ivmelendiriyor, daha çok çalışmaya, hem de bize güç veriyorsunuz. Dolayısıyla biz çevre düzeni planımıza toprak kurulu olarak, mahalli çevre kurulu olarak, bütün imar yetkisini kullanan belediyeler olarak hep beraber sadığız. Bu insan yapısıdır değerli dostlar. Çevre düzeni planı dediğiniz zaman hayatta değişmez. Zinhar böyle bir şey de demiyoruz. İnsan hayat, hayat çok dinamik bir süreç. Beş sene sonra, bir yıl sonra, on yıl sonra öyle bir ihtiyaç ortaya çıkar ki oturur tekrar bu şehir bir araya gelir. Der ki kardeşim bu ihtiyaç giderilmesi lazım. Etik olarak, hukuki olarak, gönül olarak anlaştıysak tekrar adını koyarsınız. O ad yayınlanır. Bakanımız ikna olur, imzalar, yayınlar. Fakat ben bir şey özellikle istirham ediyorum genel müdürüme. Eğer bu bir bölü yirmi beş bin çevre düzeni planı bizim anayasamızsa, bu çıkarken dün akşam da size bunu paylaşmıştım. Bütün bakanlıklar bunun altına koordine parafı attıysa bunu sizin desturunuz, izniniz, bizim bakanımızın imza, kayıt ve şartı olmadan hiçbir bakanlık bunu bozmaması lazım.
Anlatabildim mi? Yani biz toprak kurulunda bir karar verdiğimiz zaman o kararla ilgili ilgili bakanlık, onun da anayasası bir bölü yirmi beş binlik çevre düzeni planı, doğru mu? O sizden haber almadan lejantta böyle değil ben böyle görüyorum dediği zaman önce o lejanttaki o durumu değiştirmeden bozamıyor, değil mi? Ben de öyle bildiğim için burada e, bunu bütün arkadaşlarımız duysun diye e, tekrar ediyorum. Değerli dostlarım, bugünkü toplantının bu noktaya gelmesinde, izin verilmesinde, hazırlanmasında talimatlandırılan, bu fırsatı bize veren Türkiye Cumhuriyeti'nin Çevre ve Şehircilik Bakanı kıymetli Erdoğan Bayraktar Beyefendi'ye ben kalbi şükranlarımı arz ediyorum. Size unuttum, bağışlayın beni. Ee, Cuma günü akşam, Perşembe günü akşam niye gelmediğini, niye gelemediğini söyledi. Bir iki hafta içerisinde gelmek kaydıyla ertelendi. Aslında belki bu da iyi oldu. Çünkü bu çalışmadan sonra bizler öyle bir start vereceğimiz bir küçük dahi olsa yerler belirleyelim ki onun startını ülke nezdinde Sayın Bakanımız inşallah bunu buradan nefeslendirsin. Buraya katılan kıymetli genel müdürlerimize ve isimlerini bilmiyorum, bağışlasınlar, kıymetli daire başkanı, şube müdürü, uzman arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Geldiğimden beri çalışmalarını takdirle izlediğim Çevre ve Şehircilik İl Müdürümüz Mehmet Ceyhan Bey ve kıymetli arkadaşlarımıza, efendim ekibine yürekten teşekkür ediyorum. Efendim, bizi sabırla devamlı izleyen kıymetli medya mensuplarımıza her noktada görüş alışverişinde düşünce ayrımı yapmaksızın kalben kucaklaşır gibi bir araya geldiğimiz S T K'nın ilgili başkan ve yönetim kurulu üyelerine gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Biz kenetlenirsek, biz istişare etmekten geri kalmaz isek, biz sevgiyi heyecanla hizmete aksettirebilirsek, Tekirdağ'ımızda hiçbir sorun kalmaz, her şeyi yüz akıyla başarabiliriz. Buna ben yürekten inanıyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Toplantının başarıyla geçmesini yürekten temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Valim, değerli konuklar, altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanun kapsamında kentsel dönüşümün konu alındığı toplantımızın birinci oturumuyla devam edilecektir. Birinci oturumda konuşmacı olarak yer alan daire başkanlarımızı sizlere tanıtırken kendileri için hazırlanmış olan yerlerine davet ediyorum. Dönüşüm Alanları Daire Başkanı Sayın Yusuf Koç. Alkışlarınızla. Riskli Yapılar Daire Başkanı Sayın Coşkun Sağır. Finansman Dairesi Başkanı Sayın Ahmet Demircan. Sözü Sayın Daire Başkanlarımıza bırakıyorum.